What is Scooby-Doo? Calling after you. Darananan. Hepinize tekrar DumaGang Botlara Karşı bölümünden merhaba. Bölümün yani serinin 3. videosu olan bu videoda ilk önce iki maçta sizden gelen görevleri yapacağım. Şu an ekrana koymuşumdur. İlk görevim botlara karşı Mortis'le 3 bota karşı birinci olmak. Şu an öldüm. Ve bu görevi yapana kadar tekrarlamamı söylemiş. Tabii benim tam olarak istediğim görevler bunlar değildi ama olsun. Bu görev için böyle bir harita tasarladım. Çünkü tamamen Mortis'in hızıyla ilgili bir görev oldu. Ama tam anlamıyla yapamayacak gibiyim. Evet. Zaten öldükten sonra ölen kişinin oraya geri dönmesi imkansız olduğu için. Çünkü en geride başlıyorum ve gerçekten bitti. Tekrar deneyeceğim artık. Hızlıca tekrar girdim ve bu sefer karşıda Barley var. Barley oraya gidene kadar canımı indirmezse ve arkadan Tara ve Tara mıydı? Tara ve o Şişko Pem canımı bitirmezse, evet bitiremeden hemen geldim. Bir trick shot. Benim atabildiğim tek trick shot bu arada. Trick shot bu. Bu arada. Yanlış bir şey oldu orada. Yani muhtemelen yine hızlı bir şekilde topu alıp kaçabilirim. Bir tık orada oyalanmış gibi oldum. Duvara takıldım. Yani yine mi bilmiyorum yani bu görevi artık 10 oyunda mı yapabileceğim, 20 oyunda mı yapabileceğim gerçekten bilmiyorum. Hiçbir şansım yok. Botlar hani artık botları çözemiyorum. Hepsi pro olmaya başladı bu aralar. Hani botlara karşı tecrübelerim vardı. Tecrübelerim sayesinde kazanıyorum. Çünkü botlarla çok oynadığım için hadi. Evet. Bir trick shot daha. Bu görevi hızlıca tamamladım. Bir bug oluştu orada, fark ettiniz mi? Şimdi yorumlardan aldığım ikinci görevi yapacağım. İkinci görev için böyle bir harita tasarladım ama eğer bu görevi yapamazsam bir mega kutu açmamı istemiş benden. Bu yani bizim mantığımız bu değil. Yapmak ya da yapamamak. Hani verdiğiniz görevleri yapabiliyor muyum, yapamıyor muyum? Bunu test etmekti sadece. Yani bunu yapamazsam bir mega kutu açmayacağım. Ve ayrıca bunu videoda belirtmiştim da bir önceki videoda. Onun dışında bir de 100 yıldız yapılabiliyor mu bunu da bilmiyorum. Hani çünkü hesabıma göre bir oyun 2 dakika sürdüğü için ilk 1 dakikada 50 yıldız, ikinci dakikada da 50 yıldız yapmam gerekiyor diye düşünüyorum ki zaten öyle. Ve ben 50 yıldız yapabileceğimi düşünmüyorum. 37 yıldız yaptım ama Hani şu an sadece auto spam yaparak birazcık da bir test, bir deney gibi bir şey bu. Hani 100 yıldız yapılabilir mi, yapılamaz mı? Hani çok uğraşırsan botlara karşı bir ihtimal yapabilirsin. Çünkü botlar bana mı öyle geliyor yoksa gerçekten öyle mi bilmiyorum ama diğer karakterlere, normal oyunculara göre sanki biraz daha hızlıymış gibi geliyor bana. Normal mesela harita daha açık olsaydı, duvarları koymamış olsaydım botlar hızlı bir şekilde hareket edeceklerdi. 61 yük, pardon yük değil, 61 yıldız oldu. Şu anda aslında yapabilirmişim gibi geliyor. 67 oldu. Bir yandan oto spam basıyorum, oto basıyorum ama Barley almamın sebebi Barley'in ultisi. Ultisini koyduktan sonra 4-5 saniye boyunca, yanlış bilmiyorsam 4 saniye olması gerekiyor. 4 hasar daha veriyor. Hasar verebilmesi 75 oldu. 20 saniye, 79, 20 saniye kaldı. 15, 17, 16, 15. Ya bence bu olmayacak. 85 oldu. Hani elimden geldiğince hızlı bir şekilde yapmaya çalışıyorum ama yani her şeyin bir sınırı var. Barley'in atışının da bir sınırı var. Oyuncuların, botların doğmasının da bir sınırı var. Bunu yapamadık. Sıradaki görevimiz oyun bitene kadar ortadaki mavi yıldızı korumak. Bunun için de böyle bir harita tasarlamıştım ve bunu dün paylaştığım ikinci bölümde, DumaGang Botlara Karşı'nın ikinci bölümünde de göstermiştim. Ama şöyle bir şey var şimdi. İlk ikinci bölümde ben bu haritada Rico ile oynamıştım ve Rico ile oynamak biraz kolaydı ama zordu da çünkü sürekli nişan almam gerekiyordu. Şimdi aslında güzel başlangıç yaptım. 1 dakika 35 saniye kaldı. Ortadaki mavi yıldızı 2 dakika bitene kadar korumam gerekiyor. 2 dakika bitene kadar. Ama o Max'in ulti basması kaybetti. Bu sefer Sprout'la girdim. Sprout'la yapabileceğimi düşünüyorum ama gerçekten bazen zorlayıcı karakterler olabiliyor. Mesela şu anda oyunda herhangi bir atıcı karakter olmaması çok iyi ama onun dışında, atıcıların dışında oyunda Bibi var ve Bibi'nin biliyorsunuz botlar genelde ilk yıldız gücünü kullanıyorlar ve hızlandırması var. Hızlandırma benim için büyük bir sorun olabilir. Çünkü ultimi atarken hızlandırmayı hesaba katmayıp da hani Bibi'yi yakalayamayabilirim. Bu sefer aksesuar kullanmam gerekir ve aksesuarım da biterse mesela şu an çok sıkıştım. Hani bir bakıma da bu deney videosu gibi bir şey oldu bu. Hani nasıl deney videosu gibi oldu derseniz de hani hangi karakterler yapabiliyormuş gibi bir şey. Bu arada bu haritayı çok beğendiğim için tekrar yapıyorum. Hem Jackie ile hem Sprout'la oynamak istedim. Aslında Mr. P de kafamda vardı ama Mr. P'yi bilmiyorum. Mr. P'ye güvenemedim ya. Mr. P oynamayı bilmiyorum. Mr. P 600 kupaya kadar falan çıkarmayı başarmıştım ama hani o kadar. Hayır hayır, fail attım.
Hani şu an aşırı sıkıştım. Hani o Bibi artık baksana duvarlara falan vuruyor. Yani o Nani'yi ıskalamışız bu arada. Nani'yi yeni fark ettim. Nani'nin önünü de kapattım. Hani hepsi o Bibi'nin yıldız gücü yüzünden. Biraz zorlanıyorum çünkü biraz daha köşeye koydum duvarlar Bibi'nin yıldız gücü sayesinde hemen yıkılıyor. Bu sefer de Nani'nin yeniden doğması sebebiyle yıkıldı duvarım. Yani şimdi sadece 10 saniye daha beklemeliyim. 10 saniyeden şu an aslında evet, şu an burada bir hatırlatma yapmak istiyorum. Hazır kazanmışken. Evet, şimdiki haritayı da dünkü videoda yani ikinci bölümde paylaşmıştım. Bu haritada Sprout'la duvarları kapatarak rakibin kuleme vurmasını engellemeye çalışmıştım. Şimdi tekrar buraları yıkıyorum. Çünkü ikinci bölümü izleyenler bunu biliyorlar. Botlar oradaki iskeletleri görmüyorlar. Zıplayamadım. Son anda botun fail atmasıyla zıpladım oradan. Şimdiki amacım da acaba botlar benim kulemi almadan ben bu kuleyi alabilecek miyim? Bu arada hani oynadığım ilk oyunu paylaşıyorum. Bunun sebebi de yapabilir miyim, yapamaz mıyım? Yapılabilir mi, yapılamaz mı? Ya da ben yapabiliyor muyum, ben yapamıyor muyum? Bunu keşfetmek. O yüzden ilk oyunu paylaşıyorum. O Bibi orada herkesten önce gidiyor. Tekrar yine az önce de bir Bibi gelmişti. Yoksa aynı Bibi mi bilmiyorum. Ha, orada bir tane Primo var. Hani Primo. Neden Primo girdin diyecektim az daha ama sen botsun. Hani orayı açmam mükemmel kötü olmuş olabilir. Hani şimdi buraya gelecekler ve benim onları alıp aynı zamanda yukarı çıkmam. Primo gider misin peşimden? Hani varımı yoğumu atıyorum. Primo da öyle bir karakter ki canı bitmiyor bir türlü. Hayır yani neden? Nasıl? Sen bunu nasıl yapabilirsin ama? Bu botlar prolaşmış artık. Böyle benimle kapışa kapışa artık bana kaybetmemek için pro olmuşlar. Hani şu Bibi de hani aşağı mı gideceksin yukarı mı gideceksin bilemiyorum da. Bak ben nereye gidersem bak oraya dönüyor. Bak şuna bakar mısın? Şuna bakar mısın ya? Bot 3 sen benim karşıma çıkma bot 3. Sana acımayacağım. Sanırım aşağıdan Bibi geliyordu ama Henüz gelmedi. Yani yukarıdan geri dönmesi ve bana gelmesi tekrar. Hani hemen hemen kulemizin canları aynı. Botlara karşı kapışıyorum. Bu arada aşırı heyecanlanıyorum. Çünkü botlara karşı oynamak normal oyunculara karşı kazandım. Botlara karşı oynamak normal oyunculara karşı oynamaktan çok daha zevkli. Ve DumaGang botlara karşı serisinin devamının gelmesini istiyorsanız bu videoya 500 like atarak bunu bana gösterebilirsiniz. Hoşçakalın.